6'dayız. Rakamları toplamı tek olan tek sayılara teksin sayısı denir. Buna göre 3 basamaklı kaç tane teksin sayısı vardır diye sorulmuş. Şimdi rakamları toplamı tek olması için üçünü de tek seçebilirim. Üçü de tek olduğu için zaten sayı da tek olacak. Önce bu duruma bakalım. Üçünü de tek seçersem buraya 5 sayıdan biri, buraya da 5 sayıdan biri, buraya da 5 sayıdan biri gelir. 125 tane buradan yazılır. Veya ikisini çift, birini tek seçerim. Çünkü bunların toplamı da tek olur. Son rakamı da tek seçeceğim. Hem toplamı tek olacak hem de son rakamı. Tek seçeceğim için buraya 5 tane sayıdan birini seçebilirim. Tek sayıdan birini. Buraya şimdi çift seçeceğim. 0 yazamam. 4 tane. Buraya artık 0 da yazabilirim. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı yazabilirim. Dolayısıyla buradan da 25 çarpı 4'ten 100 sayı yazılır. Toplamda 225 tane teksin sayısı vardır. Doğru seçenek E'dir.